Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Ha, bugün Toca Boca Aile Seyreti final sezon finaline hoş geldiniz. Bu Aslı unutmanız çok büyüdü. Ah! Hamile. Anne yani Zeynep hamile. Ah! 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 Çok kötü. Ah, doğuracağım galiba. Hemen beyefendi hemen. Adınız neydi? Tamam. Bebek geldi. Bebek geldi. Bebeği bulamadım. Bebek bu. Allah kahretsin, bebeği buldum. Bebek güzel mi? Bebek şu an abla yani Esin şu an şey yapıyor. Şaşırıyor şu an anne. Bebeğim, bebeğim. İnga, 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 ama, ana, mama. Hayret başına Ahmet. Hayret başına. Arkadaşlar bıyıklı olan baba. Ortanca Aslı bu arada büyüdü. Hayır. Hadi gidelim eve. Bence de gidelim eve.
Evi görüyorsunuz değil mi? Ev nasıl? Birinci kata gidiyorlar arkadaşlar. Şu an gardırop hepsi şu an boş. Söyleyeyim. Arkadaşlar ben köye gidiyorum. Ben bunu Ağustos'ta çekerim. Ağustos'ta da paylaşırım. Bebek geliyor. Ay bebeğim, güzelim bebeğim. Aşkım bebeğim. Allah'ım bebeğim. Benim güzel bebeğim. İyi misiniz? Niye ver? Ay, kaç kaç. Abi dünyayı kadar seviyorum. Baba. Ver ya baba. Bebek şu an onu öpüyor. Adı neyi söyleyeyim mi? Yaren. Yaren diyorum. Esin. Aa, hadi asansöre gidelim. Tamam. Hadi. Hadi. İkinci kata. Hadi ikinci. Asansöre biniyorlar. 19 8 7. 19 8 7. 19 8 7. Hı. Hı. Şu an gösteriyorum. Hizmetçiyi unuttum canım. Hizmetçiyi koyuyorum şu an. Aha. Geldik. Hizmetçi arkadaşlar. Yunus ya Yunus diyorum. Ahmet'in arkadaşı yani. Arkadaşı dosyalara falan bakacak. Hadi uyuyalım. İpimizi de yatıralım. Hadi hadi yatmaya. Ay. Hadi gel. Gel kardeşim. Şşt. Aslı ne oldu? Ne oldu abi? Tamam mı? Osurma tamam mı? Ya ne abi ya? Uf, çok delirtti ya. Allah Allah, gıcık oldum abime.
Ay bebeği yatıralım ya. Bebek bir uyusun ya. Sabah köründe uyandı. Tamam. Gel. Gel aşkım benim. Adamın adı Mahmut bu arada. Şşt. Şşt. Ahmet. Ahmet. Ne oldu? Ne oldu baba? İyi. Ben de şu Aslı uyandırayım. Aslı geldim anam. Gel gidelim. Hizmetçi. Ne oldu efendim? Yemeği gelin. Gel sen de. Birinci kata gidiyoruz. Tamam. Şşt, meşaz gönderdi. Yemeğin işini biraz çiğ yap. Tamam. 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 Kanka. Ahmet'im tamam. Şşt. Anne diyor. Ya sen bir şeyle mi diyorsun? Yok anne. Sadece hizmetçiye yemek gönder lan dedim. Tamam. Ya kedi ne zaman alacağız? İki gün sonra geliyor. Tamam. Oturun ne herkes otursun. Ben kapacağım oraya. Ben kapacağım. Ben kapacağım. Ha ha ha. Ha ha. Of abi ya. Ben annemin yanına yatarım. Ah. Baba biraz kaysan. Tamam. Tamam. Şimdi hizmetçi. Şu an bir şeylere bakıyor. Şu an arkadaşlar yemek falan yok. Söyleyeyim cana rezil etmeyin beni. Şimdi şu an yemek yapıyor. Herkes yemeğini yedi. Geç. Niye böyle dizildik? Şimdi hizmetçi dosyaya gidiyor. Üçüncü kata. Hadi üçüncü kata gidelim. Hadi kanka onu dediğimi yapayım. Aha geldik. Aha dosya var. Hadi onu denizde okuyalım. Bakalım ne diyor. Keyif yapalım ha.
Ah. Aha. <gasps> Ahmet Evlat çöpte bulmuş Ahmet'i. <gasps> Ay ay. Şu an bu deniz çok güneşli sıcak. Bir donuyor, bir sıcaklanıyor. <gasps> Donuyorum, donuyorum, donuyorum. Donuyorum. Donuyorum, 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 donuyorum. Sezon finali. Bay bay. Bütün şeyler hepsi ıslanmıştır.